Evet arkadaşlar, hepinize Epic Games 2022 20 Aralık bedava oyundan merhaba. Ben de hocam, bu sefer gerçekten sağlam bir oyunumuz var. Wolfenstein The New Order. Hemen Steam'deki fiyatını göstereyim. Pahalı bir oyundur. 180 liralık bir fiyatı var. Doom'dan sonra en iyi arcade FPS oyunu deniliyor bu oyun için. Daha önce Wolfenstein serisini hiçbir zaman deneme fırsatım olmadı lakin bir gün ben de başlamayı düşünüyorum artık. Hikayesi mesela güzel bir arcade FPS. Taglerini şöyle full göstereyim. FPS aksiyon, nişancı, alternatif tarih, tek oyunculu, vahşet, birinci şahıs, atmosferik, İkinci Dünya Savaşı, zengin hikaye falan filan filan bayağı bir şey var. Nasıl alacaksınız? Epic Games'e geleceksiniz. Üzerine tıklayacaksınız. Burada sizde satın al butonu olacak. Satın al'a tıklayın. Sonrasından ilerleyin, zaten göreceksiniz bedava olduğunu. Her videoda gösteriyorum. Ben de bu oyunu daha önce almıştım ben. Benim kütüphanemde vardı bu oyun daha önce. Daha önce bedava vermişti. Orada almıştım. O yüzden daha fazla alamıyorum. Ve bu videodan bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.